Selamlar. Evet, yeni bir videoda karşınızdayım. Şimdi para yatırdım oyuna. E, yirmi lira yatırmıştım. E, kaç lira oldu? on iki on üç bin lira mı ne olmuş? Onunla e, Eylül fırsat sandığı aldım. E, bu sandığı aldığım gibi iki tane aldım ayrıca. Zekam sayesinde iki tanesinde e, kasalarını açtım ama desteler kaldı. E, desteler duruyor. Kasaları sadece açtım. E, destelerine bazılarını açtım. E, çıkan çok güzel bir şey çıktı. Sınırsız e, P doksan çıktı. E, görüyorsunuz. Sınırsız P doksan. E, çok güzel oldu benim için bu. E, şimdi desteleri açacağım. Bir dahaki videoda da bir tane daha ee, nerede? Bir tane daha, evet. Eylül fırsat sandığı alırım. Yeni sandık gelirse onu alırım. Ee, bakacağız bir dahaki videoya yeni sandık gelecek mi? Evet, bu videoya bir sürü like bekliyorum. Ee, like'larınızı eksik etmeyin. Bir sürü şey çıktı. Ee, o çıktı, bu çıktı, şu çıktı. Bir sürü şey çıktı ya. İki tane aldım. Ee, yirmi leveldim. elli level oldum sağ olsun. Şimdi kasaları, destelerimizi açalım. Ee, hangi hangisiyle başlayayım? Yıldırım desen garantisi açacağım. Çok merak ediyorum ne çıkacak. Hangi silah? M üçe çıktı, pompalıya çıktı. Ben, pompalı bende var. Güzel. Sınırsız var. Pompalı herkeste yani. Kriss Vector efsane garanti destesi açtım bir tane. Ee, kill sayacı çıktı. Kriss Vector'e. Ee, sunucu seçelim. Hangi sunucu açsam? seksen sekiz açacağım. Çanta. Desteler. Bir tane süper kuantum susturucu garanti destesi açalım. Ee, Meta bayağı çıktı. Köpek balığı kuantum susturucusu çıktı. Ee, bir tane daha açayım. Şimdi ne çıkacak? Glock on yediye çıktı. Ee, Ejder çıktı. Ee, sunucu değiştirelim. altmışta biraz açalım. altmışta açmak istiyorum. Ee, kendi ilim olduğu için. <laughs> Tokat. Evet. Kuantum susturucu çıktı. A U G A üçe çıktı. Oo, güzel. Benim A U G'da vardı. Başka bir şey vardı da. Kuantum yoktu A U G'da. Güzel oldu bu. Şimdi ne çıkacak? Maç ona çıktı. Güzel. Destansı kuantum susturucu garanti deste açalım bir tane. Ve P P Bizon'a çıktı. Bizon'a çıktı. Bizon'u bilmiyorum.
Evet. Bu sefer P P iki bin ne çıktı? Ee, başka Başka nelere var? Bakayım. Kas şey var mı materyal? Bir tane materyal açayım o zaman. Varmış. Tamam. Başka ne var? Ee, video bittikten sonra hepsini şey yapacağım. Desenlerine bakacağım. Benim şekillerini yapacağım. Şimdi buradan açalım biraz. Şuradan iki tane açalım. Bir efsane, bir de şey çıktı. Fenefala çıktı. Kuantum. Bir tane daha. X L'ye çıktı. Tamam, şunu açalım. A U G A üçe iki tane var şu an A U G'un. Bunu altını, altını mı kullanayım, bunu mu kullanayım bilmem. Kullanayım birini. X T R'ye çıktı. Hep saçma silahlar çıkıyor ya. Düzgün silah çıkmıyor ki. Şimdi ne çıkacak? Desert Eagle'a çıktı. Kuantum susturucu. Ben bunu kullanırım Desert'da. Deagle'da. Konuşamadım. Sesim geliyordur inşallah. Şuraya koyayım. Heh. G otuz altıya çıktı. Altın. Su, kuantum susturucu çıktı. Bir de açalım. Fenefala çıktı. Güzel. Ee, çekiliş yapmayı düşünüyorum. Hmm, canlı yayında çekiliş yapacağım. Takip ederseniz gelirsiniz canlı yayına. Maç ona çıktı. Canlı yayında büyük şeyler dağıtacağım. Bunlardan dağıtmayı düşünüyorum. Kuantum destelerden vereceğim size. Ee, bir kişiye Eylül sandığı gitmezse bir kişiye Eylül sandığı vereceğim. Ee, ondan sonra kasalardan Eylül kasasından vereceğim. iki üç tane. Şundan da iki üç tane veririm biraz. Silah veririm. Ee, silahlardan veririm işte. Bazılarını. İstediğiniz silah veririm. Ee, şimdi devam edelim destelerden. Bundan açalım. Bir tane kuantum açalım. M dört yüz A bir güzel. M dört yüz A biri seviyorum. Sınırsız olduğu için. Silahlara para ödemeyi sevmiyorum. Nadir desen garanti deste. Bunu en son açacağım. Şu kalsın, bu kalsın, en son açacağım. Çıkanları da zaten size göstereyim kasalardan. Kasalardan e, bir milyon X P çıktı. E, bir milyon X P gördüğünüz gibi elli seviye oldum. yirmi seviyeydim bir milyon X P sayesinde. elli bin e, Zula parası çıktı.
Desteği de açalım. Kar doksan sekize çıktı. Güzel, süper. Onda altın susturucu vardı herhalde. Süper kuantumdan açalım. M P, M P dokuza çıktı. İsimlerini tam söyleyemiyorum ya. Neyse. Siz anlarsınız. Görüyor, gözüküyor zaten ekran. Bora on ikiye çıktı. Süper. Ee, bakalım bunu açalım. Destans Kuantum susturucu garantiden. M P dokuza çıktı. Bakalım buradan ne çıkacak. Glock on yediye çıktı. Auga e, Galatasaray desen çıktı. Galatasaray desen çıktı. <laughs> Galatasaray sevmiyorum. İnadına bana Galatasaraylı şeyler veriyor ya. Galatasaray sevmediğime rağmen. Sevmiyorum işte Galatasaray'ı. A V P'ye, A V M'ye çıktı. Kuantum susturucu çıktı. Ee, bir tane daha açalım. Bundan açalım. Zigan'a çıktı. Süper Kuantum susturucu açalım. Çıktı. Fenefal'a çıktı. Güzel. Bir tane şunu açalım. Famas'a çıktı. Güzel. Süper Kuantum'dan bir tane daha açalım. Bu ikisini sonra açacağım. Glock on yedi. Şimdi şu ikisini açayım. Kuantum susturucu. Bir sunucu değiştirelim. altmışa yeniden geldik. altmış. Şansa bak ya. yirmi dörtte açalım. O üçünde. Evet. Desert Eagle'a çıktı. K-Bar'a çıktı. K-Bar'a çıktı. Evet. Son desteğiyle kaldık. Şimdi sunucu değiştirelim. Nerede açalım? Ee, ellide açacağım. elli. Açıyorum. Evet. A U G A üçe çıktı. Güzel. Fazla beklediğim gibi çıkmadı. Zaten öyle şey değildi. Şimdi evet, özelleştirelim bakalım neler gelmiş. Sultan desen gelmiş. Gümüş desen gelmiş. Sultan'a bakalım. Bir tane üst eklenti gelmiş. Fazla bir şey gelmemiş. Susturucu gelmiş. Lazer var bir tane. Dandik. Daha da bir şey yok. Bunu eklemeyeceğim. Güzel durmuyor. Glock'ta zaten Terminator vardı. Glock çok güzel şu an benim. Colt pardon. Glock nerede çıktı ya? Colt. Colt. Hangisi daha güzel? Horoz daha iyi.
Tamam. Dizer'a, Deagle'a buna geldi. İki tane peş peşine iki tane geldi ya Dizer'a. Diğer silahlara gelmedi. İstediğim silahlara. Buna geldi ya. Susturucu geldi ya. Şansa bak. Kuantum susturucu geldi. Bu varmış. Ee, susturucu takalım. Evet. Bütün setlerimi ayarladım. Bütün silahlarımı taktım. Her şeyim ayarlı şu an. Gördüğünüz gibi. Ee, başlıyorum maça. Bir, bir el gemi maç atacağım. Bakalım nasıl oynayacağım. Biraz çöp gibi oynuyorum ama neyse. Çok kötü bir oyuncuyum ama oynamayı deneyeceğiz. Silahlarım iyi. Bir sıkıntı değil. Bilgisayar biraz kasıyor. Canlı yayında destek verebilip verip bana yardım edersiniz inşallah canlı yayında. Yani oynayacağım da ekran kartımı yenileyeceğim.
Rakip takımı yok et.
Ekran kartım biraz kötü. Yuh, ne kasıyor ya? Video çekiyorum ya. Daha başlamadım bir dur la. Daha başlamadım bir dur. Ya şuna bakar mısın? Şunu nasıl oynayayım ben ya? Vallahi inadına kasıyor ya. Ama adamın zamanında nasıl göre vuruyorum ya? Benim gerçekten. Ya o basılmıyor ki. Düştü. O kadar kasma ki. Kasma. Ay çok Lan kasıyor ya. Kasıyorsa oynayacağım. Tamam. Şu bu kuantum değil mi? Ya bunu nasıl oynayacağım? Allah aşkına çok kasıyor ya.
Keskin nişancı.
Hmm. Ya oy kasıyor ya. Kasmasa oynayacağım. Allah'ım ya. Ama düzeltirim. İleriki videolarda daha düzgün oyun sunacağım. Ee, şey. Ben bunu düzeltirim neyse. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü silahlarımız. Süper. Bunu da bir kullanalım ya. Gidelim. Ya ölmedim, şansıma bak ya. Öldürün lan. Helal size. Silahı da göstereyim. Evet, M P T sınırsız silahımız bu işte. Böyle e, ama eklentisi biraz olmadı böyle. Biraz eksik duruyor. İşte eklentisi olmadı neyse. Ya ben ne kadar gösteriyorum ya. Göremiyorum. Ne? Ya. Arkadaşlar ben bunu bu hesapla nasıl oynayabilirim ki? Yapalım. Ağlayacağım ya. Böyle bilgisayar ben nerede? Bu kadar problem yaşıyorum ya. Neyse. Yine aynısını yaptım ya. Evet, videoyu burada bitirelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Şöyle göstereyim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere videoda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Evet. Ama Allah'ım öyle bir şey. Evet. Görüşürüz.